Antalya'nın ev sahipliğinde düzenlenen Dünya Korfbol Şampiyonası Avrupa elemeleri sona erdi. Türkiye milli takımlar bazında yaptığı ilk organizasyonu başarıyla tamamladı. Türkiye son maçında Macaristan'ı yenerek turnuva ikincisi oldu ve Dünya Şampiyonası'na katılma hakkı kazandı.
iki bin yirmi üçte Tayvan'da düzenlenecek Dünya Şampiyonası'nda biz de varız dedik. Antalya'da düzenlenen Avrupa elemelerinde milli takımımız turnuvayı başarıyla tamamlayarak tarihinde ilk defa Dünya Şampiyonası bileti aldı.
Katalonya'nın birinci olduğu elemelerde Türkiye kürsünün ikinci basamağına, Macaristan ise üçüncü basamağına çıktı. Türkiye Gelişmekte Olan Spor Branşları Federasyonu Genel Sekreteri Sezai Sürücü, T R T Spor'a konuştu.
Korfbol branşımızdan gelen güzel bir haberle çok mutlu olduk. Ee, şu anda bunu da yaşıyoruz kendisiyle beraber. Bugün çocuklarımızın göstermiş olduğu başarı bizim için çok büyük bir e, güven, çok büyük bir e, önderlik açısından güzel bir haber oldu. Dünya şampiyonasına e, katılmamız korfbol için çok büyük bir adım. İnşallah bundan sonra daha güzelleri, daha e, güzel haberlerle beraber bunların hepsini beraber yaşayacağız.
Takım arkadaşlarımızla biz çok çalıştık, çok mücadele ettik. Gerçekten bunu hak ettiğimizi düşünüyorum. Dünya Şampiyonası tabii ki de biraz daha zor ama oraya hazırlanıp gideceğiz. Bundan çok eminim. Bütün arkadaşlara tam e, güvencim tam. İnşallah orada da aynı başarıyı elde edeceğiz. Kürsüye çıkacağız.
Çok güzel bir turnuva oldu bizim için. Öncelikle ev sahipliğini yaptığımız için ilk defa e, en iyi organizasyon olması nedeniyle de bizim için çok gurur verici. Takım arkadaşlarım çok mücadele etti. Yani hep birlikte mücadele ettik. Buradan bizim için e, sahada sakatlanan takım kaptanımız Berk'e, Vahit Berk Polat'a çok teşekkür ediyoruz. İnşallah Dünya Şampiyonası'nda da en üst sıralarda bitireceğiz.